O gün yer yarılacak, gökyüzü parçalanacak, yıldızlar dağılacak ve Allah'ın dilediği an geldiğinde sura üflenecek. Tüm insanlık ilk yaratıldığı andaki gibi yeniden dirilecek. Toprak altında yatan milyarlarca insan aynı anda uyanacak. Kimisi korkudan tir tir titrerken, kimisi yüzünde huzurla ayağa kalkacak. Çünkü herkes dünyada yaptıklarının karşılığını görmek için çağrılacak. İşte o günün adı Mahşer Günü. Dağlar pamuk gibi savrulacak, denizler kaynayacak, güneş insanlara bir mızrak boyu yaklaşacak. Herkes susuz, yorgun ve çıplak. Ama kimse diğerine bakamayacak. Çünkü herkes kendi hesabının derdinde olacak. Ve o büyük nida duyulacak. Bugün mülk kimindir? Cevap yalnızca bir, tek olan, her şeye gücü yeten Allah'ındır. O gün mahşer meydanı kurulacak. Peygamberler, şehitler, alimler ve sıradan insanlar, herkes aynı yerde toplanacak. Kimseye torpil yok, kimseye öncelik yok. Yalnızca adalet var. Sonra herkesin dünyada yaptığı her şey ortaya konulacak. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Bir bakış, bir söz, bir niyet bile hepsi yazılmış, hepsi kaydedilmiş. İşte o anda amel defteri dağıtılacak ve her insan ömrü boyunca yaptıklarını kendi elleriyle görecek. Kur'an'da bu an şöyle anlatılır. Kim amel defterini sağından alırsa kolay bir hesapla hesaba çekilir ve sevinçle ailesine döner. Ama kim defterini arkasından veya solundan alırsa helak edilmiştir. O an geldiğinde bazı yüzler nurla aydınlanacak. Onlar defterlerini sağ ellerine alacak, sevinçle diyecekler: Alın, okuyun defterimi. Çünkü ben hesabımla karşılaşacağımı biliyordum. Ama bazıları korkudan dizlerinin bağı çözülecek. Defterini sol tarafından alanlar, yüzleri kapkara olacak, pişmanlıkla haykıracaklar. Keşke bana defterim verilmeseydi, keşke ölüm her şeyi bitirseydi. O gün insanların kendi elleri bile aleyhlerine şahitlik edecek. Dilleri, gözleri, kulakları konuşacak. Her organ ben yaptım diyecek. Hiç kimse inkar edemeyecek. Ve teraziler kurulacak, iyilikler ve kötülükler tartılacak. Bir zerre iyilik yapan karşılığını görecek, bir zerre kötülük yapan da cezalandırılacak. Sonra insanlar Sırat Köprüsü'ne yönlendirilecek. Kıldan ince, kılıçtan keskin o köprü, altında cehennem kaynıyor. Kimisi yıldırım gibi geçecek, kimisi sendeleyip düşecek. Ve Allah'ın rahmeti o gün en açık haliyle tecelli edecek. Sonunda amel defteri ağır gelenler cennete girecek.
Onlara şöyle denecek: Selam size, tertemiz oldunuz. Artık ebediyen kalmak üzere girin cennete. Ama defteri hafif gelenlere ateşin sesi duyulacak ve korkunç bir ses yankılanacak. Yaklaşın. Çünkü siz dünyada gaflet içindeydiniz. İşte mahşer günü bu kadar gerçek, bu kadar yakın. Ve o gün herkes yalnızca bir şeyi isteyecek: Allah'ın affını. Unutma. Bugün yazdığın her kelime, yaptığın her davranış bir gün sana geri dönecek. O yüzden yaşarken amel defterini güzelleştir. Çünkü o gün geri dönüş yok.